Evet sevgili izleyicilerim, bugünkü konuğumuz gazeteci bir arkadaşımız İsmet Tanış. İsmet Tanış Bey ile biz sinemada, dizilerde de beraber oynadık. İsmet Tanış Bey çok renkli bir arkadaşımız. İsmet Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk Sabri Bey.
Evet, şimdi İsmet Bey eski bir gazeteci. Burada gazeteciliği konuşacağız. Abi Adana'da gazeteci olmak nasıl bir şey?
Ben hani gazeteci diye lanse ediyorsun da teşekkür ederim. Belirli tanıdık duayen gazeteci abilerimiz var. Sarı basın kartı olan. Asıl gazeteciler onlar. Bizler sonradan basın elimizden geldiğince katkı sağlamaya çalışan, ben amatör bir gazeteciyim mesela. Böyle bir gazeteciyiz ve Adana'da gazetecilik anlamında adam akıllı şu gazetecidir diyebileceğimiz bir elin parmakları kadar insan ya var ya yoktur. Ama söze geldim, herkes gazeteci.
Evet.
Ben onları da gazeteci diye gözüyle de görmüyorum zaten.
Evet, şimdi gazeteci deyince, şimdi ben 10 yılı aşkındır imtiyaz sahibiyim. 20 yılı aşkındır işte gazetelerde köşe yazdım, başyazı yazdım, efendim sanat danışmanlığı yaptım, editörlük yaptım. Televizyonda 5 yıl istihbarat şefliği yaptım, programlar yaptım. Yani programlar derken genel başkan, vali bey, bakanlar, milletvekilleri, parti başkanları, federasyon başkanları gibi falan böyle sayarsam birçok ekabirle program yapmışım. Ama hukuken baksam ben gazeteci değilim.
Evet.
Ama bizim televizyondaki mustahdem hanımefendi, yani bizim çaycı hanımefendinin kartı vardı. Bizim kartımız yoktu yani. O anlamda kartla ilgili konuşuyorsak, yani ülkenin bir geneli kayıt dışılık.
Anladım.
Zaten ne çekiyorsak hep bu kayıt dışılıktan çekiyoruz. Yani onlar bir kayıt altına alabilsek herhalde sistem çözülecek. Evet, var mı böyle bir gazetecilik anımız abi?
Bir şey söyleyeyim. Şimdi Adana'da vatandaşların arasından dolaşacak olsak, isim say deseler, birkaç isim dışında şu gazetecidir diyecek vatandaş bulamayız. Eskiden şöyle bahsedeyim, bir örnek vereyim. 12 Eylül öncesinde sıradan bir vatandaşa bakanların adını sorsan, komutanların adını sorsan ezbere söylerlerdi.
Evet.
Şimdi şu bakan kim diye sorsan, Ticaret Bakanı kim desen, Adalet Bakanı kim desen insanlar hatırlamıyor. Artık o süreyi geçtik. Öyle bir şey, o akıl yok artık insanlarda. Eski gazeteci, mesela bana şimdi desen ki Adana'da kim gazetecidir? Ben hemen derim ki rahmetli Peyami Safa Maraşçı.
Evet.
Yani el öpülesi bir insandı. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Evet.
Bilmiyorum, herkesin tanıdığı, sevdiği bir insan. Mesela rahmetli çocukluk arkadaşım, mahallemin çocuğu Mustafa Gümüşdamla.
Evet.
Aynı mahallede yetiştik. Aynı davada mücadelemizi verdik. Uzun yıllar omuz omuza. Basında da sevilen bir insan ve sevildiğini de şöyle ima edeyim. Gazeteciler Cemiyeti'nin, eski Gazeteciler Cemiyeti sokağına adını verilebilecek kadar sevildiğine inandığımız bir insan.
Evet. Evet.
Hala el üstünde tutulan, sevilen abilerimiz var eskilerden ama yenilerden şu gazetecidir diyebileceğimiz, akılda tutulabileceğimiz pek insan yok. Bir tek isim daha vereyim, akılda kalacak Soner Kan kardeşim. Özellikle isim veriyorum. Akşam Gazetesi.
Evet.
Harika işler yapıyor. Gururlanıyorum yani.
Evet, şimdi ben gazeteciliği şöyle tanımlayabilirim. Yani sosyal yaşamın sigortası gibi görüyorum. Yani gazeteciler olmasa veya işte arkadaşlar olmasa veya basın yayını olmasa yani ortalık bu kadar da düzgün olmaz gibi mi diyebiliriz, değil mi? Bir de yani gazeteci her şeyi gören veya yazan veya yazabilen olarak da tanımlayabiliriz.
Bilen, duyan.
Ha, mesela her şeyi görüyor, biliyor da yazabiliyor mu? Bir de o var.
Şimdi bizim basında bazı kardeşlerimiz haftalık, günlük ve haftalık, aylık çıkardığı gazeteler var. Bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz hem basında hem de siyasette kendini var etmeye çalışıyor. Mangalda kül bırakmıyor. Bazı arkadaşları konuşurken bildiklerimi açıklasam yer yerinden oynar gibisine. Yaz diyoruz. Ayıp olur yazmam diyor. Ya gazeteciliğini yapacaksın, yazacaksın, ses getireceksin. Gerçekten varsa öyle bir şey. Ya da gazeteciliği bırakıp gidip siyasetini yapacaksın. O zaman inandığın dava uğruna hangi davada mücadele veriyorsan orada haklı gururunu yaşayacaksın onun. Ben gazetecilikle siyasetin bir arada gitmeyeceğine inananlardan biriyim. Ya gazeteciliği yapacaksın ya siyasetle uğraşacaksın.
Tabii o da bir görüştür. Ama şimdi herkesin yeteneği de bir olmayabilir. Yani diyelim ki ne çok etiketli, çok isimli, namlı gazeteci arkadaşımız olmuş da hiçbir şey yapamamış. Yani hayata dair bir şey koyamamış da olabilir. O bir tarafta bakıyorsun mesleğe yeni başlamış bir arkadaşımız efendim çok şey de başarmış olabilir. Bunlar da ayrı belki bir şanstır, belki bir özel yetenektir. Bunu da böyle değerlendirmek lazım sevgili İsmet Bey. Tabii seninle şimdi gazeteciliği konuşurken belki burada konuya